Bugün nasıl hissediyorsunuz kendinizi Sevda Hanım?
Aynıyım. Bir şey hissetmiyorum. Aslında eve gitsem daha iyi olurum sanki.
Maalesef sizi biraz daha müşahede altında tutmamız lazım. Bu arada tahlil sonuçlarınız da çıktı. Hemşire hanım, hastamızla ilgilenin lütfen.
Tamamdır doktor bey.
Ömer Bey, sizinle dışarıda özel olarak görüşebilir miyiz?
Geliyorum doktor bey. Nedir durumu doktor bey?
Kardeşinizde de karaciğer yetmezliği başlamış durumda. Bu tarz vakalarda erken müdahale çok önemlidir.
E ne duruyorsunuz doktor bey? Ne gerekiyorsa yapın.
Hastanemiz bu tarz vakalarda yetersiz kalmakta. Kardeşinizi benim şahsi kliniğimde tedavi etmemiz daha doğru olacaktır.
Tabii ki doktor bey. Gereken neyse yapılacak. Da ödeme işleri nasıl olacak? Ben şu an işsizim.
Size ödemede her türlü kolaylığı sağlayacağım. Ama bir an önce tedaviye başlamamız lazım. Bir şekilde ödersiniz sonrasında.
Teklifiniz için teşekkürler.
Müşahede bittikten sonra tedaviye başlarız. Yaklaşık beş ila on bin lira arasında bir masraf tutacaktır.
Biraz fazla değil mi doktor bey?
Kardeşinizin makinalara bağlı olarak yaşamasını mı istersiniz?
Tamam doktor. Gereken neyse yapılacak. Şimdi müsaadenizle kardeşimin yanına dönmek istiyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Daldın yine.
Şşş. Hemşire hanım, siz hastayla ilgilenin.
Tamamdır doktor bey. Sevda Hanım, tansiyonunuzu ölçelim.
Bakalım kaç çıkacak.
Ömer Bey, bir dakika dışarı alabilir miyim ben sizi?
Umarım zorluk çıkarmaz.
İnşallah abi.